Oh. Hadi öpün efendim.
Baba kendine iyi bak.
Vay teşekkür ettim.
Dikkat et. Seni seviyorum. Allah'a emanet ol. Öpeyim mi?
Oh. Hakkınızı helal edin, bize duacı olur.
Helal olsun. Sen de helal et.
Birbirinizi üzmeyin.
Tamam.
Hiçbir zaman. O canım benim.
Amin inşallah. Sağ ol. Hadi hakkını helal et.
Çok teşekkür ettim. Sağ ol. Teşekkür ettim.
Bir şey değil. Beni seviyor musun?
Ha?
Beni seviyor musun?
Çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Çok seviyorum.
<laughs> Ben de seni seviyorum.
Çok seviyorum.
Hadi dikkat et.
Layıksın vallahi, sevgiye layıksın.
Sağ ol. İnşallah bir şeyini unutmadın.
Yok ya, ne sen evim.
Ne yani? <laughs> Canım ya. Hadi dikkat et. Hadi sağ ol. Su dökmedik. Su da yok anasını satayım. Canım benim ya. Çıkayım gideyim biraz evde, odada ağlayayım. Saat kaç? Evet. Saat 4'ü 20 geçiyor. Üzüldüm ya. Son su içtiği artık. Ay çok üzüldüm. Dur biraz ağlayayım geliyorum. Çok duygulandım ben. Normal mi benim böyle üzülmem yani? <laughs> Siz üzülür müsünüz kayınpederiniz böyle gitti mi falan? Ay, ben çok seviyorum onu gerçekten. Yani ay, suyu kalmış. O buradaydı yani, kayınpederim buradaydı, hiç çekmedim. Hiçbir zaman çekmedim zaten bu ay. Yani Yemin ederim ki içten ağlıyorum yani, aslında çekmezdim ama yani gerçekten hani ben şey değilim. Hani böyle bazı insanlar kaynanasıyla kayınpederiyle anlaşamaz, sevmez. Hiç öyle biri değilim. Yani bence kimse böyle olmaması lazım. Yemin ediyorum ki gerçekten ağlıyorum. Yani içim, yani istemeden aslında ağlıyorum. Yani onu giderken hiç yani ağlamayacaktım. Ağlama niyetim yoktu ama bir anda böyle bir duygulandım. Çünkü gerçekten çok değerli biri. Çok seviyorum. Çok, yani o da beni çok seviyor. Yani belki yani kızlarından bile beni şey yapmıyor yani asla ayrı tutmuyor. Ben diyorum sen beni kızlarından daha çok seviyorsun. Yani gel o kadar hissettiriyor yani bana beni sevdiğini. Burada uyuyordu. Bir saat uyandırdım, uyanmıyor. Kayınpederim biraz rahatsız yani uyku apnesi mi apnesi mi öyle bir şey var. Çok horluyor. Cam da açık. Geldim baba kalk baba kalk kalkmıyor, baba kalk kalkmıyor. En sonunda dedim ben ne yapacağım, <laughs> ışığı açtım. Onda da kalkmadı. Sonra gittim şurada bekledim. Telefonla aradım onu. Telefon numarasını aradım yani. Ona da kalkmadı. En sonunda geldim tane vurdu. <laughs> Şöyle yaptım, böyle yapıyor. <laughs> Kolum da kırık, burnumu silemiyorum. Ah. Bir gör, burası var ya parfüm kokuyor. Gitmiş Hasan'ın parfümüyle gusül abdesti almış. <laughs> Öyle bir yani sıkmış ki dedim ne oluyor baba? Diyor kızım diyor belki bir şey olur diyor. Belki biri mi görür. <laughs> Da böyle bir şey demedi de yani öyle esprili. Ama inanın ki o kadar üzgünüm ki. Ki bu geldiğinde çok az gördüm. Yani ben hayatta şunu her zaman söylüyorum. İçimden de dışımdan da. Ben herkesi severim, herkesi seviyorum, herkese değer veriyorum ama bazı insanlar yerini beğenmiyorlar arkadaşlar. Gerçekten benim onlara verdiğim değerin yerini beğenmiyorlar. Kendilerine layık mı görmüyorlar artık. Allah mı beni onlardan uzaklaştırıyor bilmiyorum. Hani bu hem kendi ailem hem farklı aileler için geçerli veyahut da çevrem için.
Yani ben her zaman şunu bilirim, şunu söylerim. Eğer bir insan sizden uzaklaşıyorsa gerçekten onu elde etmek için uğraşmayın. Çünkü Allah onu sizden uzaklaştırıyor. Yani biz uzaklaştırmıyoruz. Yani Allah bizi onlardan koruyor diye her zaman düşünürüm. Belki de beni onlardan koruyor. Yani ben öyle egolu biri değilim. Ama gerçekten kimseye karşı hiçbir zaman kötü düşünmedim, düşünmem de. Yani tabii benim de böyle yanlışlarım olmuş olabilir insanlara karşı elimde olmayan sebeplerle ama asla birinin zarar göreceği bir şey yapmam. Asla. Çünkü ölümlü dünya bak. Şu an belki bazılarınıza saçma gelebilir benim böyle ağlamam etmem ama ben gerçekten yani bu duygusallığımı asla göz önüne getirmiyorum. Kız <laughs> bir şey söyleyeceğim. Bu arada sıfır makyajım ha. Hiçbir gram makyaj yok. Ruj bile yok. Bu benim nurum, iman güzelliğim. Anlatabildim mi? Baksanıza. Neyse size şeyi anlatıyorum. Ya ne diyordum onu da unuttum lan. Heh, ben çok duygusalım bak. Yani benim kolum kırıldı bu arada arkadaşlar. Kolum bir buçuk aydır kırık. Yemin ediyorum yani ben niye böyle ağlıyorum? Bir dakika ya. Dur resmi çektim. Ay. Kolum kırık ya. Şimdi bu alçı var. Bu son günlerde kirlendi buralarım. Yemin ediyorum şu an bu alçıdan bile ayrılacağım için üzgünüm. Yani her şeye çok bağlılık duyuyorum. Yani şu an yemin ediyorum şu alçı gidecek ya böyle üzülüyorum yani. <laughs> Bu ne yapacak diyorum. Hani ne olacak yani bu alçıyı nereye atacaklar onu bile düşünüyorum, üzülüyorum. Çocuklarımı da özledim. Onları da düşünüyorum sürekli, üzülüyorum. Şimdi ben onun bardağın suyunu 2-3 gün dökmem. Bir kere ben Fransa'daydım. Teyzemler bize gelmişti. Hani bu akraba aileler mesela uzak yoldan gelenler yani uzaklardan hani böyle kavuşunca ağlar ya, her zaman bana yalan gelirdi o. İnanmazdım. Ne alaka derdim, niye ağlasın ki sevinçli bir an. Ben yıllar sonra teyzemi gördüm. Tabii ki o zaman benim yaşamış olduğum o işkenceler, o pislik tarz evlilikten bunalmıştım. Yani ben Türkiye'den bir köpek bile gelse ona karşı ağlardım. O kadar şeydim. Ondan sonra teyzemi gördüm. Bir ağla, bir ağla, bir ağla. Ben inanmadım yani. Dedim demek ki gerçekten doğru söylüyorlarmış. Yani bu ağlayanlar yalan değilmiş. Sonra neyse teyzem birkaç gün kaldı. Bir hafta mı iki hafta mı hatırlamıyorum. O gitti. Kahvaltı yaptı gitti. Yemin ediyorum var ya. 2 hafta boyunca onun çay bardağını sakladım. Yani o şu kadarcık bir çay kalmıştı. Artık bayatlamıştı. Üstü küf falan tutmuştu. Öyle mecbur koku veriyordu eve. Onu döktüm. Onu ağlayarak dökmüştüm. Bugün niye böyle ağladım ben anlamıyorum yani. Şu an niye çektiğimi de anlamıyorum. Salak mıyım acaba onu bile bilmiyorum ama biraz duygulandım. <laughs> Ben gülün beni izlerken. Kız ben normalde böyle biri değilim. Ay. Ay. Çok şeyim ama ne bileyim ya, kayınpederimi de çok seviyorum. Allah uzun ömürler versin. İşte duygusal olmak çok farklı ya gerçekten. Ben o gün psikiyatriye gittim. Her şeye ağlıyorum ya, her şeye. Miraç. Miraç mıydı o? Dedim ben reklamlara bile ağlıyorum dedim kadına. Geldim. Haberler çıkıyor, reklamlar çıkıyor, onlara bile ağlıyorum. Kadın hemen bana Bakırköy'ü yazıyor. Geldim anneciğim. Neyse arkadaşlar, ben gerçekten kendimi iyi hissetmiyorum. Çok duygulandım. Ben gideyim. Ay, elimi yüzümü yıkayayım. Ağlayarak uyumayın sakın. Çok kötü bir şey biliyor musunuz? Hani ağlayarak yüzünüzdeki yaşla uyumayın. Sizi çok kötü etkiler. Bunu dikkat edin. Ben kendimi toparlayayım. Annem hadi gel. Sana süt vereyim. Sizi seviyorum arkadaşlar. Birazdan artık farklı bir içerikle görüşürüz. Hoşça kalın. Evet, spor. Spor, spor, spor. Yüzüm bir sürü terledi. Vücudum terledi. Üzerimde termal var. Onu da giyindim. Daha hızlı bir etkili olması için.
Değecek gerçekten, inanıyorum değeceğine. Sabahtan beri bir sürü spor yaptık. Sabahtan beri bir sürü spor yaptım ve gerçekten aşırı terledim. Daha halen de yapmaya devam ediyorum. Yüzümü gözümü sildim, biraz terliydi. İnan ki değeceğine inanıyorum. Tabii ki biraz zor oluyor. Yani aslında zor değil de yani biz alışmışız hareketsizliğe. O yüzden bize, nefsimize ağır geliyor, zor geliyor ama gerçekten gördüğümde kendimi, üzerime yakışan şeyleri gördüğümde en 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 iyisi rahat hareket edebildiğimi gördüğümde buna değdiğine gerçekten kalpten inanıyorum. Seviniyorum yani tabii ki. Heh. Aferin sana. Tabii ki yani asıl önemli olan şey, size yemin ediyorum ki bakın, eğer ki hani herkes şunu söylüyor ya, ben yaptıysam herkes yapar. Gerçekten aslında siz değil de ben yaptıysam herkes yapar. Çünkü ben yemeği çok seviyorum. Yani yemeği sevme nedenim de arkadaşlar şu, öyle çok pis boğaz olduğumdan değil. Ben yemek yerken yaşadığım psikolojik sorunları, yaşadığım stresi, yaşadığım geçmişteki olayları unutuyorum. Yani yemek yerken beynim duruyor. Yani hiçbir şey, sadece o yemekten zevk almayı düşünüyorum, tadı alıyorum.
Öyle mi?
He?
İyi mi?
He?
İyi mi?
Yok değil mi anneciğim? Sadece yemekten tadı almayı düşündüğüm için küpelerimi de göstereyim şu arada. Çok güzel.
İyi mi?
Hı?
İyi mi?
Anneciğim sen inemezsin. Dur gel benim kucağıma. Bir dakika kız, şunu indireyim. Aferin. Sadece gerçekten psikolojim bozuktu. Çocuklarımdan ayrı olduğum için farklı farklı şeyler. Ama şu an çok şükür çok iyiyim. Psikolojim iyi, ben iyiyim ve bu gerçekten benim elimde olduğuna inanıyorum arkadaşlar. Gerçekten insanın kendi elinde. Yani önceden tabii ki ben hep kendimi şey yapıyordum. İşte benim çocuklarım burada değil. Ben şöyleyim, ben böyleyim, ben mutsuzum. Kendimi hep mutsuzluğa endeksliyordum. Halbuki mutluyum yani. Miraç bak, burada röportaj veriyorum ben. Bir dakika arkadaşlar. Yani size şunu söyleyeyim. Herkes diyor ya ben yaptım, ben yaptıysam siz de yaparsınız. Gerçekten ben yaptıysam siz de yaparsınız. Yani bu tabii ki ben gidip 30-40 kilo vermedim. Şu an ben şu ana kadar, yani şu videoyu çektiğimde 9 kilo vermiş oluyorum. 9 kilo vermiş oluyorum ve gerçekten hani ben fark etmiyorum verdiğimi şu şekilde.
Şu şekilde arkadaşlar. Tamam elbise giyindiğimde olmayan kıyafetim vardı benim, bir tane pantolon. Bana asla olmuyordu. Ay ben onu bir gün öylesine giyindim. Karnım da toktu. Hani yemek yemiş halde giyindim. Oldu. Ben bir ağla, bir ağla, bir ağla. Elbise bana oluyor diye ağladım. Ulan dur. O kadar sevindim ki ve asla pes etmedim. Yani etmeyeceğim de. Çünkü gerçekten insanın kendine yapabileceği en, en kötü şey kilo almak. Bak ben size bir dakika durun bir. Miracı götürdüm, ağlıyor ya. Geliyor masadan çıkacak arkadaşlar ya. Allah Allah, şimdi düşecek düşecek Allah korusun. Miraç durmuyor ya. Gerçekten bak Miraç gerçekten şimdi strese soktun, yemek yiyeceğim bak. Bak bak hareketlere bak. Oğlum dur, düşeceksin diye korkuyorum ben. Şimdi gideceğim ben bir Nutella'yı bitireyim de ben o zaman size gösteririm. Yani arkadaşlar demem o ki yemeyin. Tamam mı? Beni delirtmeyin. O kadar yiyorsunuz yiyorsunuz. Nereye? Ne alaka yani yiyorsunuz? Beni çıldırtmayın. <laughs> Tabii ki benim içtiğim bir çay vardı. Onun sayesinde ben zaten önce kilo vermeye başladım. Ve o beni cesaretlendirdi. Miraç durmuyor. Neyse kusura bakmayın. Masaya çıkıyor. Masadan indiriyorum, ağlıyor. Yukarıda duruyor. Zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Hasan'ın yanına bıraktım. Yani arkadaşlar gerçekten şu an üstümü de değiştirmem lazım. Bu termal tight ve aşırı terletiyor. Yani haddinden fazla. Size şunu söyleyeyim. Gerçekten yemenize, içmenize, hani az önce çaydan bahsettim ya. Gerçekten o çay beni ilk bir teşvik etti kilo vermeye. Ondan sonra çayı içtikten sonra susama olsun, iştah kaybı olsun, bunları yaşadım ve suyumu bol bol içtim. Günde 3 litre, 3,5 litre, bazen 4. Ve çaydan sonra, çayım bittikten sonra kendi irademi sürdürüyorum şu an. Anladınız mı? Hani gerçekten bunda istikrarlı olmak önemli ve 6'dan sonra hiçbir şey yemeyin. Ben yemediysem siz ya yemedim şöyle. Bazen çay içiyoruz ya Hasan'la. Çayın yanında böyle mesela bir bisküvi, bir çikolata oldu mu bir tane ısırık atıyordum, bitiyordu. Kesinlikle doyana kadar yemiyordum. Hatta şu an çikolata, kola vesaire içtiğim, yediğim zaman midem bulanıyor, biliyor musunuz? Yani çamur gibi geliyor bana. Tatlarını unutmuş gibiyim. O yüzden tabii ki ben şu an yine kiloluyum. Şu an size demek istediğim şöyle bir şey. Ben veriyorum. Anladınız mı? Kilomu veriyorum. Daha da devam edeceğim Allah izin verirse. Şu an kendi kilom 60 kiloya kadar, işte 59, 60 ve 65, 70. O zaman o kiloya kadar düşmeyi planlıyorum.
Yani sadece şunu söylüyorum. Kalpten istediğiniz zaman beyin gerçekten sizi ben istiyorum bilmem ne. İşte bugün başlıyorum. Öyle bir şey yok. Pazartesi silin aklınızdan. Pazartesi yok. Yemin ederim ben pazar günü başladım. <laughs> Ben gerçekten başladım hemen. Hani ne kadar çok ertelersek o kadar çok kilo alırız ve kilo vermemiz. Mesela şu an 70'ten başlayacaksın ya. Atıyorum bekleyeceksin. Bugün perşembe, pazartesiyi bekleyeceksin. O 3-4 gün içerisinde 3-4 kilo daha alacaksın. 74-75'ten düşmeye başlayacaksın 70'e. Sonra diyeceksin ki ya of tüh ya geçen hafta 70'tim falan diyeceksin. O yüzden başlayın. Kesinlikle ihmal etmeyin. Başlayın. Bol su, spor, yürüyüş, bunları hayatınıza alın. Spor gerçekten sizi mutlu eden aktiviteler haline gelir sağlığınız için, psikolojiniz için. O yüzden etkili. Size sadece söylemek istediğim bu arkadaşlar. Ben verebiliyorsam siz de verirsiniz. Kafada bitirin ve her şeyi giyebilmek için hiçbir şeyi yemeyin arkadaşlar. Yani her şeyi yerseniz hiçbir şey giyemezsiniz. Bunu da kafanıza sokun. Çünkü her şeyi yersem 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 hiçbir şey giyemem doğru düzgün. O yüzden böyleydi. Şimdilik sizi bırakıyorum. Miraç'a gideyim. Şu an saat geç oldu zaten. Şimdi ben akşam sporumu yaptım. Bir duş alacağım. Miraç'ı yıkayacağım. Üstünü giyindireceğim. Onu da uyutacağım. <sighs> Kaldığım yerden devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.